Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, ana hesapta son videolarla karşınızdayım diyebilirim. Çünkü ana hesapla artık oynamayacağım. Çünkü ban sonrası bu hesapta bir soğukluk oluştu bende ve sizlere video çekmedim ama iki tane altı yıldız açtım. Bir tanesi Kamala, ötekisi de kötü bir karakterdi. Şimdi Dark Hulk mı ne çıktı? Yani bu hesap hakkında bir gudumetsizlik var ama bir türlü çözemedim diye düşünüyorum. Bu yüzden dolayı sizlere son 3-5 tane video çekeceğim bu hesapla. Ondan sonra yolumuza sizlere sürpriz dediğim o hesapla devam edeceğiz. O sürpriz hesabı da size tanıtacağım. Gerçekten içime sinen mükemmel ötesi bir hesap, göreceksiniz zaten. Ve şimdi bu videoda ne yapacağız onu hemen bir başlayalım arkadaşlar. Bu videoda sizlere ilk içimde kalmasın arkadaşlar. İlk R4'ümü atıyorum. İlk R4'ümü atıyorum. Bu da akrep olacak. Yükselteceğim abi. Yalnız bayağı bir altın istiyor. Akrebi yükseltiyorum. Yani kopya rütbe 4. Aslında bassak 4.55'te olmaz ki be. Ama yine de şöyle yapalım. Yükseltmeye devam. Zirveye oturdum. Prestijimiz artacak mı? O da hiç muamma yani. Olacak mı olmayacak mı? Bu arada hiç izomuz da yok. Fukara topluluğu birliği gibiyiz. Şimdi bu yüzden dolayı sizlere şöyle bir tane şövalye galaksiler arası zangar zungur açalım. Bir de bunda da 6 yıldız atılıyormuşuz. Şaka gibi diyorum yani. Resmen şaka gibi. İlk R4'ümüzü attık arkadaşlar. Şuradan bakınıyorum. Evet, bir işe yarayacak bir şey yok. O yüzden dolayı burada şöyle 3-5 tane kristal açalım. 5 kristal işimizi görür. Elimizde olmayan karakter çıkar bak. Aa, tam yeri çıktı. Yemin ediyorum tam yeri çıktı. Bilim 200 kopya mı bu da bak. Genelde 200 kopya olabiliyor. Şöyle.
Bir tane daha yeşil çıkarsa tam mükemmel oldu. Quake. Bir bakalım arkadaşlar, işimizi görüyor mu? Ah, bir sene eksikti. Evet. Bir tane daha bilim çıksın tam olsun arkadaşlar. Evet. Evet mi? Hayırmış. Kolos. 5 yıldız kolos kopyalandı. Şimdi bir gidelim hemen. Şu akrebimizi yükseltmeye devam. 22 kopya bu arada, altınımız yeterli olacak mı? <clears throat> Umarım olur. Max al diyoruz. Bu arada max aldık, bitti bile. Seviye yükseltme de gelmiş. Evet, 24 seviye oldu arkadaşlar. Ama işte şunların hepsini bir seçelim. 29 seviye oldu. Bir tane daha 30 seviye oldu. 4.55'te ne vuracak onu da merak ediyorum. Aga şimdi ne yani, 5 tane kristal açalım en iyisi, yapacak bir şey yok. Bundan değil de şu yukarıdaki de değil, aşağıda yok mu lan aşağıda? Bilim mistik kristalleri var ya, bunda hiç değilse bilim yakalama olasılığımız yüksek. Şeytan ya bak. Bir. Güzel. Hem kristal açıyorum sizlere, bunları canlı yayında açacağım diye söz vermiştim. Ah be, deprem olmayaydı. Ziya Baba'yla açacaktık bunları arkadaşlar. Oyunda dondu. Allah cezasını vermesin şu an için. Evet. Switch'an elimizde yok daha bırak. Olacak olmalı işte ya. Başka zaman çıkmaz. Allah seni ne yapmasın oyun. Çıldırtıyor beni. Dur. Dur. Hı. Orada spot mopot çıkma, delirtme beni yani. Hızlı basıyorum arkadaşlar. Direkt. Evet. Oh. İşte bu, tamam. Yeter bence bu kadar. 4.55 yapmaya yetsin bir zahmet yani. Nerede o? Evet.
17.000. Max alalım. Şunları da alalım. 452 mi oldu lan? La şaka mı ya bu? Aa, şaka gibi. Hah. Ya bu ne ya? Vay arkadaş. 1.55 yapamadık ya. Ömrümü yedi lan bu oyun. Bir tane bilim çık. İşte şunu 4.55 alıp dur. Dur. İşte bu. Hı. Arkadaşlar 4.55 yaptık. Ne oldu lan? Ha. İçimizde kalmadı. Hatta şunu da basalım. Ha. 4.55 hayırlı uğurlu olsun akrep. Bakalım. Prestijimiz de 13 oldu. Bu nasıl iş lan? Sunspot'a bak. 18.000. Şimdi biz savaşmadan olmaz, değil mi? Şu özel maceralarda bir kış askeri şovu yapalım be. Bu ne lan? Kayan yıldızlar ne? Uhuhu. Neymiş lan bu? Uğraşamam ben buralarla. Efsaneler diyarı <laughs> yapalım. Şu an için hiç uğraşamam orayla. Takımı düzenle. Tamam. Hatta şöyle yapalım. Bir örümceği alalım. Bir de bunu da buraya alalım. Nasıl örümcek domuzu alalım. Ve ya da bu da olur. Ya koy gitsin işte birilerine. Heh. Bakalım. Rütbe 4. Akrep neler yapıyor? Evet, şunları bir etkinleştirelim. Biraz uzunca bir video oldu ama arkadaşlar kusura bakmayın. Eldeki kaynaklarla mecburen montaj falan yapmadan çatır çutur atacağız. Evet. Bakalım ne vuruyor. Şu an için 5 vurmuyor. Evet. Bir ağır saldırı hak ediyor. Oo, 12.000. O 5000 falan vuruyor. Dur oğlum dur.
Ben ölmeyeyim. Tamam. Yalnız şeyin o kadar kuvvetli zırhı var ki var ya. Kuvvetli. <laughs> Aga ne yapıyor bu bak şimdi. Şova bak şimdi. Bir şey yapmayacağım işte. Ya manyak bir karakter bu ya. Vallahi billahi. Lan yakalasaydım öldü be. Ah be. Yapamadık ki. Dövüşemiyorum lan bununla. O kadar ki yabancılaşmışız oyuna. Normalde sonrası gün yapmam lazımdı ama yine de bakalım bak hilesine bak şimdi. 18.000 falan vuruyor ya. Şeytan seni. Öldü gitti işte. Şimdi asıl şeyi burada anlayacağız. Bayan Marvel'a neler yapacak? Orada önemli olan o. Zehir bağışık diye şoku açıyoruz. Sınıf üstünü olduğu için kış askerinde bir şey anlamadık. Düz dövüşüyor. Hiç kaçma yok. Bir tek atma yok. Evet. Şimdi bizim dövüşelim bir bakalım neler oluyor.
Ya kurban atlamadı ya. Ya arkadaş. Oğlum. Bunu da indir. Lan ne yapıyor lan bu akrep? Allah seni ne yapmasın. O kaç bin vurmuş orada? Anlamadım. Hiçbir şey anlamadım ya. Çatır çutur indirdi ya. Bir de bunu indirelim kardeşim. Bakalım neler yapacak. Akrep başka bir şey la. Daha ben dövüşemiyorum ha. Düşün yani. Dövüşemiyorum. Böyle bir şey yani. Biraz bununla dövüşmeye çalışayım. Klasik. Elimdeydi. Allah Allah. Ya var ya başlayacağı oldu. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bak ben kontrolü elden kaybediyorum. Akrep beni geçiyor oyunda. Ya bu nasıl bir şeydir ya? Ya çok da vuramıyor ha. Ya yapamadım. Yapamadım yine yapamadım. İlla Allah ekber edecek bana böyle düşünüyorum. Bir de bunu yapacağım. Yapamadım. Bir de yapayım ben ya. Taş gibi karakter yani. Açıkça net konuşmak gerekirse. Değil mi?
Bakalım. Yani 50.000 vurdu. Vuruyor. Evet. Nasıl görüyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Bakalım. Arkadaşlar ilk 455 karakterimiz hayırlı olsun ama oynamayacağız yine de. <laughs> Hoşça.